Merhabalar, bugün Luigi Pirandello'nun Biri, Hiçbiri, Binlercesi adlı kitabını inceleyelim. Bir gün aynaya bakarken karısının ona burnunun hafif sağa çarpık olduğunu söylemesiyle Vitangelo'nun hayatı değişir. Babasının kurduğu bankanın geliriyle gayet rahat bir yaşam süren Vitangelo, bugüne kadar hiç fark edemediği fiziksel kusurlar üzerinden varoluşunu sorgulamaya başlar. Ne var ki bu sorgulama onda ciddi bir akıl karışıklığına yol açar. İlk zamanlar arkadaşlarında gördüğü kusurları onlara söyleyerek onları da kendilerini sorgulamaya yönlendirir. Her bir kişinin algısında kendi kimliğinin farklı olduğunu kanıtlamak için kendisinden beklenmedik eylemlerde bulunur. Karısının gözünde Gence'dir, banka müdürünün Vitangelo'sudur, arkadaşlarının Moscarda'sıdır. Peki kendi için kimdir? Biri mi, hiçbiri mi, binlercesi mi? Bir alıntıyla bitirelim. Gerçek yalnızlık kendi başına yaşayan, sizin için ne izi ne de sesi olan, böylece de yabancının siz olduğu bir yerdedir. Sevgiler.